Merhaba arkadaşlar, ben Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji 1A sınıf öğretmeni Canan Gökçe. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersinde gökyüzü gözlemleri konusunu işleyeceğiz. Şimdi çocuklar, açık, bulutsuz bir havada yapılan gözlemler bizi gökyüzü hakkında bilgi sahibi yapar. Neden açık bir gece diyoruz? Çünkü bulutlu gecelerde, yani açık olmayan, gökyüzünün açık olmadığı bulutlu günlerde bulutlar görüş alanımızı kapattığı için sadece bulutları görüyoruz. Bulutsuz açık havalarda ise daha iyi gözlem yaparız. Şimdi gündüz açık bir havada, yani bulutsuz bir havada gökyüzünde neyi görürüz? Tabii ki güneşi görürüz. Ancak güneş yanan gazlardan oluştuğu için ve çok sıcak olduğu için güneşe çıplak gözle bakmak gözlerimizi bozabilir. Güneşe o yüzden çıplak gözle bakmayacağız. Ne yapacağız? Güneş gözlüğüyle bakacağız. Güneşi çok net bir şekilde görürüz. Güneş küre biçimindedir. Zaten bunu aslına bakarsanız bütün çocuklar bilir izlediği çizgi filmlerden. Yani çok küçükken resim yapan bir çocuğa bakın, gene güneşi yuvarlak bir şekilde çizer. Bunu zaten biliyoruz. Çok da iyi bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Güneş dünyanın ısı ve ışık kaynağıdır çocuklar. Isı ve ışık kaynağıdır. Açık bir gecede ise göreceğimiz şey yıldızlar biliyorsunuz. Böyle çok uzak noktalarda küçük küçük şey görürüz. Işık yayan noktalar görürüz. Bunlara yıldız deniyor. Yıldızlar da ısı ve ışık kaynağı. Bunu unutmayalım. Güneş de bir yıldız bu arada çocuklar. Güneş de bir yıldız. Dünya güneşin etrafında geziyor çocuklar. Ve dünya küre biçiminde biliyorsunuz. Küre biçiminde, yuvarlak. Ay da küre biçiminde. Bir de ayı görüyoruz değil mi? Hani gecelerde. Ama ayı biz farkındaysanız farklı şekillerde hilal görüyoruz mesela. İlk dördün, son dördün gibi şekilleri var ya da dolunay var. Neden peki ayı biz bu şekilde görüyoruz? Çünkü ay kendisi bir ışığı yok ayın. Kendisi ışığı olmadığı için peki ay bize nasıl görünüyor? Güneşten ışık aldığı şekliyle görünüyor. Hangi tarafa, hangi yüzü güneşten ışık alıyorsa ya da nasıl güneşten ışık alıyorsa bize o şekilde görünüyor. Yani görünmeyen kısmı, normalde ay da bu şekilde küre şeklinde. Görünmeyen kısmı bize hilal gibi görünüyor ya hani. Görünmeyen kısmı gölgede kaldığı için o şekilde görünüyor. Yani ayın neymiş? Kendi ışığı yokmuş. Güneşten aldığı ışığı yansıtıyormuş. Şimdi sizler de gökyüzünde gözlem yapın. Mesela burada Bir sonraki sayfada bakın ayın normalde ay bu şekilde ama ayın farklı şekillerde göründüğünü biliyoruz biz. Burada işte ayın hangi şekillerde dünyadan göründüğünü göstermiş. Şimdi sizler de böyle açık bir hem gündüzde hem gecede gözlemlediklerinizi buraya çizebilirsiniz. Ve sayfa bu konunun geçtiği sayfa 185, 196'yı okuyun güzelce 3 kere. Sonra 187'de burada bir kolaj çalışması var. Orayı yapmanızı istiyorum. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.